Merhabalar sevgili Aslan Burcu. iki bin yirmi üç sana ne getirecek? İçsel mücadelelerin neler olacak? E, fırsatlar neler olacak? Buna bakacağız. Bu videoda biraz daha farklı bir şey yapmak istedim. Daha çok içsellikle aslında ilerlemek istiyorum. Yani tamamen böyle bir fal videosu gibi düşünmeyin. Bazı takipçilerim çünkü hani bilinmeyi, ilerlemeyi, ruhsal gelişimi daha bir öncelik haline getirmiş olarak görünüyor. Ben de biraz da aslında bunun üzerinden bir video çekmek istedim. Tamam, çok konuştum. Videoya gireceğim şimdi. Öncelikle iki bin yirmi üçün size getireceği şeye baktığım zaman şunu görüyorum. Aslında arkadaşlar bu sene içerisinde pek çok hayalinizi gerçekleştirmiş olabilirsiniz. Pek çok alanda tamamlanma yaşayacak olabilirsiniz, yaşamış da olabilirsiniz. Çünkü şunu görüyorum, hani, e, belli başlı başarılara ulaşmanıza karşın, aşk hayatınızda olur, farklı bir şekilde olur. Başarılara ulaşmanıza karşın birazcık isteksizlik yaşayacağınızı görüyorum. Belki yaşam tarzınızdan memnun olmayacaksınız. Ee, bir şeyleri elde etmenize karşın sizi tatmin etmediğini fark edeceksiniz bu durumun. Yani şunu görüyorum, ya ben hayattan ne bekliyorum diye çok kez kendinize bu soruyu sorarken bulacaksınız. Yani hayattan ne bekliyorum, ne istiyorum, neden tatmin olmuyorum? Tamam, her şeyim var, sürekli karşıma bir fırsat çıkıyor ama bir türlü içsel dengeyi ve huzuru sağlayamıyorum. Huzur demeyelim de biz ona bir boş vermişlik duygusu, bir tatmin olamama duygusu hakim olabilir. Ha, bu ne anlamda size e, pozitif etkide bulunabilir? Diyeceksiniz ki ya ben gerçekten bu hayattan ne istiyorum? Benim hayat amacım ne? Ben ne yapmalıyım? Aslında burada ortaya çıkan kaotik durum e, sizin kendinizi bulmanızı sağlayacak olarak görünüyor. Yani bu anlamda sizi ilerletecek olarak görünüyor bu tip duygular. Maddi başarı getirebilir aynı zamanda iki bin yirmi üç size. Her anlamda doyum getirebilir. Ama tabii ki bu önemli soruları soracak olarak görünüyorsunuz bu sene içerisinde. Şu anda bile belki bu soruları sormaya başlamış olabilirsiniz. Yalnız mücadele konularınıza baktığım zaman şunu görüyorum. Hani evet, bu süreçte tamam aklınıza e, getirmiş olabilirsiniz. Bu soruları kendi içinize cevaplamış olabilirsiniz ve artık benim ilerlemem lazım, farklı bir şeyler yapmak istiyorum e, diye de bilirsiniz. Artık farklı bir şeyler yapmak istiyorum da diyebilirsiniz ama şöyle bir durum var. Hayatınızdaki yoğunluktan ötürü olabilir. Birazcık zorlanma durumlarınız söz konusu olabilir. Yani mesela şu anki yaşam tarzınızı beğenmiyorsunuz ama o yaşam tarzından kopmakta da zorlanıyor olabilirsiniz. Ve önünüzü görmekte zorlanıyor olabilirsiniz. Ya tamam ben ilerliyorum ama nereye ilerliyorum, nereye gidiyorum sorusunu fazla sormak zorunda kalabilirsiniz kendinize.
Bu sene içerisinde mücadeleniz aslında ilerlemekte zorlanmak olarak görünüyor. İlerlemekte zorlanmak da şu açıdan aslında bir kere e, şu an mevcut yaşantınıza, hayatınızdaki insanlara, belki kariyer hayatınıza bile birazcık sırtınızı çevirmekte zorlanacak olarak görünüyorsunuz. Bu anlamda bir zor, e, bu anlamda bir zorluk yaşayabilirsiniz. Gidiyorsunuz ama nereye gidiyorsunuz? Bunlar sizin biraz da e, içsel mücadele konunuz olacak olarak görünüyor. Bunun dışında hayatınızdaki yoğun tempo, sorumluluklar, e, belki insanlar hayır diyebilen karakterde bir insan olmayabilirsiniz ve o insanların da sorumluluklarını yüklenebilirsiniz. Belki ailenizi taşıyacak olabilirsiniz. Yani bir şekilde şunu görüyorum. Biraz bu sene içerisinde hem psikolojik anlamda hem çeşitli anlamlarda yük olacak olarak görünüyor. Bu demek değil ki ilerleyemeyeceksiniz. Bunları gayet aşabilir olarak görünüyorsunuz. Ee, bunun dışında şunu da tavsiye edeceğim size. Eğer bahsettiğim ruh haline çoktan girmişseniz bunun sebebi çok fazla duyguyu içinizde baskıladığınızı söyleyebilirim. Bu üzüntü olur, bu farklı bir şey olur. Bunları baskıladığınız için aslında yüzleşme yapmadığınız için gerek kendinizle yüzleşme yapmamış olabilirsiniz, gerek yüzleşmeniz gereken insanlarla yüzleşme yapmadığınız için olabilir. Yüzleşmekte zorlandığınız için, bir şeyleri, bazı defterleri kapatamadığınız için aslında e, ilerlemekte de zorlanıyor olabilirsiniz ya da zorlanabilirsiniz olarak görünüyor. Siz yeter ki açık olun, bazı şeylerle yüzleşin, içsel ya da dışsal durumlarla yüzleşin, her şey gayet tıkırında ilerleyebilir. Önünüzdeki engeller kalkabilir. Tabii bu mücadelenin sonu ne olacak? Mücadele vermekten asla vazgeçmeyin. Çünkü çok az kalmış. on sayısı e, burada gösteriliyor. on sayısı da bitiş ve başlangıçla alakalıdır. Ama zamanı var der. Birazcık gecikmeler olabilir, birazcık yavaşlamalar olabilir der. Ee, ama bir şekilde artık yeni bir başlangıç yapma sürecine, evresine girecek olarak görünüyorsunuz arkadaşlar. Bir de şunu görüyorum ben aslında. Şu an nasıl iki bin yirmi üçe bir giriş yapmış olursanız olun, iki bin yirmi üç sonunda sizi ben çok daha aktif görüyorum. E, motivasyonunuzu kazanmış olacaksınız, daha çalışkan olacak gibi görünüyorsunuz. Özellikle çalışmıyorsanız yeni bir iş durumu söz konusu olabilir. Ee, sadece eğitim alıyorsanız eğitim hayatınızda başarılara imza atabilirsiniz. Özellikle bu sene içerisinde daha fazla sorumluluk sahibi olacağınızı görüyorum. Yani yine mücadele konumuz ne olarak görünüyordu? Sorumluluklar altında ezilme ve sorumluluk alamama aslında. Ama iki bin yirmi üç sonunda artık sorumluluk almış, kendisini göstermiş, kendisini belli etmiş, saygınlık kazanmış bir insan haline geleceksiniz. İnsanlarla grup içinde, ekip e, çalışması içerisinde görünüyorsunuz siz. Kendinizi, yeteneklerinizi bir şekilde çevrenize fark ettirecek olarak görünüyorsunuz. Çevrenizdeki insanlardan destek alacak olarak görünüyorsunuz. Dikkatimi çeken şeylerden bir tanesi de şu. Siz her şeyi tek başınıza yapmaya çalışıyorsunuz ama bu defa artık şunu görüyorum. Çevrenizde insanlar var ve insanların desteğini alıyorsunuz. Ve bu insanlar sizin gelişiminize, her anlamda gelişiminize katkıda bulunacak olarak görünüyor.
Finansal konularda ama birazcık dikkat etmenizi tavsiye edeceğim. Şu şekilde bir tavsiyede bulunacağım. Benim de bu sene solarım için şöyle bir uyarı yapıldı. Ben de uyarı yapmak istiyorum. Hani ödemelerinizi zamanında yapın, dikkatli davranın, işte geçmişten gelecek ödemeler başınızı ağrıtmasın gibi. Bu konuda uyarıda bulunmak istiyorum. Yani ödemelerinizi takip edin, ödemelerinizi yapmaya çalışın varsa. Ee, yani birazcık açıkçası beklenmedik parasal kayıplar olabilir, ani çıkışlar olabilir. Çevrenizdeki insanlara karşı temkinli olun parasal konularda özellikle. Yani ne bileyim böyle çok fazla risk almayın aslında, onu söylemek istiyorum. Bu sene risk almasanız sizin için daha iyi olabilir. Bunları tavsiye ve uyarı olarak veriyorum. İlla olacak diye bir şey yok. Ama risk almasanız sizin için çok daha iyi olacak. Belli bir denge, belli bir düzen oturtursanız sizin adınıza daha iyi olabilir. Şimdi ben bu yılın avantajlarına, fırsatlarına baktığım zaman zaten şunu görüyorum. Hep bundan bahsetmiştim. Yeni yaşam tarzı, ilerlemek, yeniden başlamak. Bunlara çok fazla e, değinmiştim arkadaşlar. Aslında diyor ki bu sene senin için sıfırdan başlamak adına çok güzel bir yıl. Ses için kusura bakmayın. Yani aslında geçmişinizdeki yüklerden kurtulup geçmişinizdeki insanlarla yüzleşmeler yapıp eğer gerekiyorsa e, itiraf etmeniz, dürüst olmanız gereken konular varsa bunları açık bir şekilde söyleyip, paylaşıp yeniden doğma fırsatınız var. Tertemiz bir şekilde. Diriliş kartı gösteriliyor burada. Bu sene en önemlisi kişisel bağlamda yeniden doğuşunuz olarak görünüyor. Şimdi ben daha somut şeylere de gireceğim ama bundan bir bahsetmek gerekiyor. Yani siz tamamen yepyeni bir insan olabilirsiniz. Sıfırdan başlayabilirsiniz. Bu anlamda fırsatlar karşınıza gelecek. Söylemeniz gereken şeyler varsa birilerine muhakkak söyleyin. İçinizde de kalmasın. Belki itiraf etmeniz gereken bir durum da vardır. Ya iyi olaylar ya kötü olaylar fark etmez. Karşılaşacağınız durumlarla birlikte artık içinizdeki sıkıntıları atma, korku, utanç, kaygı durumlarından kurtulma potansiyelinizin çok yüksek olduğunu görüyorum mesela. Bunun yanı sıra özellikle mahkeme gibi gündemleriniz varsa olumlu sonuçlar alabilirsiniz. Bu sene içerisinde kavuşmalar söz konusu olabilir. Çok sevdiğiniz, değer verdiğiniz insanlarla kavuşma durumu söz konusu olabilir. Aslında pek çok alanda fırsat elde edeceğinizi görüyorum. Sağlıkla alakalı güzel haberler gelebilir. Elinize attığınız konularda başarı elde etme olasılığınız çok yüksek olarak görünüyor. Yeter ki geri planda kalmayın. Biraz daha girişken olun. Ee, bunun dışında saygınlık kazanabilirsiniz.
Çevreniz tarafından, çevrenizde saygınlık kazanabilirsiniz. Kartın bir diğer anlamı da aslında aşkla mutluluğu bulma şansınız da var bu sene içerisinde. Birazdan ona gireceğim ama aşkla mutluluğu bulma şansınız da var. Yeni başlangıç fırsatlarını tepmeyin diyeceğim. Yeni başlangıç size çok iyi gelecek. Lütfen bu arada gelen sesler için de kusura bakmayın. Şimdi gidip kapatamıyorum sesini. Beni de rahatsız ediyor ama. Şimdi aşk hayatınıza baktığımız zaman hayatınızda, aşk hayatınızda yepyeni bir başlangıç yapacağınızı görüyorum diyebilirim. Yeni bir başlangıç, temiz bir başlangıç yapacak olarak görünüyorsunuz. Ve karşınıza çıkacak insan, özellikle hayatınızda birisi yoksa, bu insanla iş, eğitim bağlantınız olabileceği gibi aynı zamanda aranızda yoğun, tutkulu bir gündemin söz konusu olacağını görüyorum diyebilirim. Eğer hayatınızda birisi varsa da ilişkiyi ileri taşımak adına çalışmalarınız sürebilir. Yani mesela ilişkide problemler olduğunda onu çözme odaklı yaklaşabilirsiniz. Partneriniz bu şekilde yaklaşabilir. Bazılarınız için yuva kurma durumu, aile başlangıcı, yani aile başlangıcı derken belki ciddiyet gibi durumların söz konusu olabileceğini görüyorum. Ama gelelim uyarılara, sevgiliniz olsun ya da olmasın. Hayatınıza giren insan, hayatınızda olan insan, hayatınıza girmek isteyen insanlarla alakalı uyarı kartı var ama. Şeytan kartı. Şeytan kartı çoğu zaman genelde e, üçlü ilişkileri de işaret edebilir, güvensizliğe işaret edebilir, umutsuzluğa işaret edebilir. Evet, bu gibi durumlarla yüzleşmek durumunda kalabilirsiniz. Bağımlılıklara da işaret edebilir. Yani bu anlamda zorlayıcı etkiler alabilirsiniz bu sene içerisinde. Ama genel itibariyle yeni bir yola giriyorsunuz diyeyim. Ee, özellikle hayatında kimse olmayanlar için de şunu söyleyeceğim. Toprak grubu, Boğa, Başak, Oğlak, Ateş grubu, Yay, Koç, Aslan, bu burçlardan birisi, birileri hayatınıza girebilir. İş ortamından, eğitim ortamından e, bu insanlar hayatınıza girebilir. Bazılarınız için belki sürpriz olarak uzak mesafe durumu olabilir. Ama hayatınıza girecek insana karşı büyük yoğun duygular hissedebilirsiniz ve bu kişi sizin karmik partneriniz olabilir. Hayatınızdaki insansa da e, hani karmik süreçler içerisinden sınanacağınız, öyle söyleyeyim, süreçler içerisinden geçebilir olarak görünüyorsunuz. Bu dönemi atlatırsanız da yani gerçekten aslında e, daha ileriye gitme, ilişkilerin daha ileriye gitme olasılığı var olarak görünüyor kartlarda. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.